Bebek sahibi olmak heyecan verici bir şey ve ikiz sahibi olmak bu heyecanı ikiye katlıyor. Ancak bir çift kızlarının kafadan yapışık olduğunu öğrenince işler korkunç ve talihsiz bir hal alır. Ancak doğduklarında doktorlar herkesi inanılmayacak kadar şoke eden milyonda bir sırrı keşfettiler. Heather her zaman bebek sahibi olmak isteyen bir kadındı. Geniş bir aileden geliyordu ve bir an önce kendi ailesini kurmak istiyordu. Etrafta birçok insanın olması ona sevildiğini, değer verildiğini ve ihtiyaç duyulduğunu hissettiriyordu. Bu yüzden kendisiyle aynı şeyi isteyen bir adamla tanıştığında çok sevindi. Riley de geniş bir aileden geliyordu ve her zaman kendisinden daha büyük bir şeyin parçası olmayı arzulamıştı. Heather'la birlikte bakabilecekleri ve birlikte yaşayabilecekleri çocukları olursa birlikte geçirdikleri hikayenin ilk bölümü tamamlanmış olacaktı. Böylece birkaç yıl flört edip birlikte olduktan sonra çift nihayet evlendi ve hamile kalmaya çalıştı. Bir bebeğe hamile kalmak söylemesi yapmaktan daha kolay. İlk altı aydan sonra çift sönüktü ve kendilerinde bir sorun olduğu konusunda biraz endişeliydi. Negatif gebelik testleri kısa sürede ilişkilerinde bir gerilim noktası haline gelir. Yine de dedikleri gibi iyi şeyler bekleyenlerin başına gelir ve sonunda Heather'ın hamile olduğu ortaya çıktı. Ama onları sarsan bir bükülme vardı. Sadece bir çocuğa hamile kalmamışlardı, ikiz bekliyorlardı. Heather ilk taramaya gittiğinde ve doktorlar bebeklere baktığında doğrulandı. Gelişimin ilk aşamalarında oldukları gibi komik bir açıyla oturuyorlardı. Bu yüzden doktorlar embriyoları düzgün göremedi. Ama yine de rahminde iki bebeğin büyüdüğüne dair hiçbir şüphe yoktu. Hem Heather hem de Riley çok mutluydu. Bir çocuk bekliyorlardı ve birkaç yıl daha ikinci bir çocuk sahibi olmayı planlamıyorlardı. Ancak bu planlarını güçlendirdi ve iki kat sorun bekleyebilecekleri anlamına geliyordu. Ve doğruyu söylemek gerekirse beklenmedik gelişme onları hayal kırıklığına uğratmadı. İkiz doğurmak en başından daha büyük bir aileye sahip olabilecekleri ve ertesi yıl üç numaralı bebek için çalışmaya başlayabilecekleri anlamına geliyordu. Şu anda hayat Heather ve Riley'e gülümsüyordu. Ancak doğa yakında ebeveynleri sersemletecek olan şeyleri acımasızca döndürmek üzereydi. Heather ikinci taraması için gitti ve orada doktorlar bebeklerle ilgili bir sorun keşfettiler. İkisi de nispeten normal büyüyor gibiydi. Ancak kafaları yapışık görünüyorlardı. Heather bloğunda bu şok edici haberi öğrendiğinde duyduğu duyguları dile getirdi. Bu dünyamın tamamen alt üst olduğu zamandı diye yazdı. yüzde yüz keyifle gittikleri bir şey neredeyse yüzde yüz dehşete dönüştü. Doktorlar Heather'ı bir uzmana yönlendirdiler ve bu noktada o ve Riley kafadan yapışık çocuklara sahip olmanın ne demek olduğunu daha iyi anladılar. Bu durumun her iki bin ikizden birini etkilediğini keşfettiler. Ancak en büyük şok uzmanların bebeklerin ölü doğma ihtimalinin yüzde elli olduğunu ortaya koymasıyla geldi. Ancak canlı çıkarlarsa bir günden fazla hayatta kalma şansları yalnızca yüzde yirmi yedi idi. Acı bir gerçekti ama Heather ve Riley'in duymaya ve anlamaya ihtiyacı vardı. Çocuklarının doğumdan sağ çıkacağını umarak hastaneye giremediler. Çünkü bu son derece düşük bir ihtimaldi. Her an vedalaşmaya hazır olmaları gerekiyordu. Yine de çift denemek istediklerini biliyordu ve kolay bir yol olmayacaktı.
Doktorlar otuz beşinci hafta civarında sezaryen planladılar. Ancak ikizler doğum tarihlerinden haftalar önce gelmeye karar verdiler. Heather herkesi şaşırtacak şekilde Abby ve Erin adlı kız bebekleri doğurdu. Doğal olarak hassas koşullarına rağmen Abby ve Erin'in her ikisi de iki kilo ağırlığındaydı. Miniciklerdi. Hayatta kalmak ve normal hayatlara sahip olmak istiyorlarsa önlerinde büyük bir savaş vardı. Büyüdüklerinde doktorların kafalarını ayırmaya çalışması için kızların ameliyata alınması gerekiyordu. Abby ve Erin'in ayrı iç organları olduğu doğru olsa da doktorlar aynı beyni paylaşabileceklerinden korkuyorlardı. Bu ayrıntı şanslarını düşürürdü çünkü onları ayırmak her kıza yarım beyin bırakmak anlamına gelirdi. Tabii anne rahminin dışında ilk saatlerde hayatta kalırlarsa. Üstelik çok küçük bebeklerin kafa taslarını ameliyat etmek asla kolay değildir. Bebekler travmayı atlatacaksa cerrahların yavaş ve dikkatli çalışması gerekecekti. Bu yüzden Heather ve Riley, doktorların Abby ve Erin'i tek bir küveze koyup tekerlekli sandalyeye bindirmelerini büyük bir isteksizlikle izlediler. Ve kapıların ardından güzel kız bebeklerini bir daha görüp göremeyeceklerinden emin olmadan ağlamaya başladılar. Heather bloğunda sadece doğum sürecinin oldukça korkutucu olduğunu değil, aynı zamanda onların hemen götürülüp bir ameliyathaneye götürüldüğünü görmek durumu daha da korkunç hale getirdi. İki güzel küçük kızımı kucağıma almaktan başka bir şey istemiyordum. Ama bu içgüdüyü bastırmam ve önce tıp uzmanlarının işlerini yapmasına izin vermem gerektiğini biliyordum, diye yazdı. Doktorlar bebeklerin beklendiği kadar sağlıklı olduğundan emin olmak için her türlü travmayı ve okumayı yaptılar. Sadece erken doğmamışlardı ayrıca. Kimse onların canlı çıkmasını beklemiyordu. Yine de her iki kızın da formda ve mümkün olan en iyi şekilde savaştığı ortaya çıktı. O anda ortadan kaldırılabilecek tek olumlu yön buydu. Yine de bu Heather ve Riley için pek teselli olmadı. Sadece bebeklerinin önlerinde uzanan şüphesiz uzun ve meşakkatli ameliyatı atlatacaklarını bilmek istiyorlardı. Her şeyin mutlu ve olumlu bir şekilde sonuçlanması için dua ettiler. Dilediler ve umdular. Ama doğrusu Abby ve Erin'in hayatta kalması pek olası değildi. Sadece zaman gösterecekti. Cerrahlar hiçbir ameliyatın olumlu sonuçlanacağına inanmasa da işe koyuldu. Tıp uzmanları olarak bile asla bu kadar aşılmaz zorluklarla karşılaşmamışlardı. Abby ve Erin o kadar küçüktüler ve bir şeylerin felaketle sonuçlanacak şekilde ters gitme olasılığı o kadar yüksekti ki iyi ve mutlu bir sonuç çıkma şansı neredeyse sıfırdı. Her iki durumda da en azından ikisini de kurtarmaya çalışmak gibi bir görevleri vardı. Ancak işe başladıklarında kalplerini hafifleten ve onlara bir umut ışığı veren şok edici bir şey keşfettiler. Doktorlar bebeklerin beyni paylaştıklarına inanırken her iki kızın da beyninin olduğu milyonda bir sırrı ortaya çıkardılar ve onları birleştiren sadece kafataslarıydı.
Bu keşif bir mucizeden başka bir şey değildi ve işlerini çok daha kolaylaştırdı. Bu hala ideal olmasa da olası bir olumlu sonucun olmadığı anlamına geliyordu. Ama bu yardım yeterli olur mu? Yoksa her şey feci bir hal mi alacaktı? Cerrahlar Abby ve Erin'in kafa taslarını dikkatlice ayırmaya çalışarak yirmi dört saatten fazla çalıştı. Bir bebeğin kafatası çok ince ve yumuşaktır ve beyin o kadar yakındır ki hasar vermesi çok kolaydır. Bu nedenle cerrahların her adımı dikkatli, yavaş ve metodik bir şekilde gözden geçirmesi, daha onu gerçekleştirmeden önce her hareketi kontrol etmesi, çifte kontrol etmesi ve üçlü kontrol etmesi gerekiyordu. Neyse ki sonunda ameliyat bitmişti. Abby ve Erin'i başarılı bir şekilde ayırmışlardı. Heather ve Riley bu habere çok sevindiler ve mutluluk gözyaşları döktüler. İki küçük kızın hayatta kalma şansı zayıftı. Ama iki beyninin aşılanmış olması milyonda bir mucizeden başka bir şey değildi. Ameliyat uzun ve meşakkatli olsa da bebekler büyüdüklerinde yaşadıkları travmadan hiçbir iz kalmayacaktı. Birkaç takip ameliyatından sonra küçük kafa tasları sanki hiçbir şey olmamış gibi şekillenecek ve büyüyecekti.